Rıza, neredesin burada?
Ha? Burada.
Merhaba.
Merhaba.
Ay.
Tamam ama. Ne yapayım burada halkımızla sohbet ediyorum. Sen ne yapıyorsun burada?
He, acık da benimle sohbet etsene. Şurada bir höşmerim ısmarla da yiyek. İkimiz ama.
Tramvazı passam. Burada vazife başındayım ben ya.
Ama onunla sohbet edesin Rıza.
Bir de bu halk.
Halkım ben.
O halk. Sen benim karımsın ya.
Ben de halkım. Ben de halkım Rıza. Öyle düşünsen halkla konuşmuş gibi. Hele bakalım. Hadi.
Ha. İyi tamam o zaman. Halkım. Önden buyurun lütfen.
Oh, halk ve devlet el ele.
Bak. Rivrivr nedir diye soruyordu. İşte bu yaptığın rivrivin ta kendisi. Rivrivci uşak. İşin gücü rivrivr. Gel.
Yine revrev yaptım.
Gel Devlet Bey gel.
Ya Mehmet işte benim Çağatay'ı görüyorsun ya. Evde git yatıyor şimdi. Bir ara iş buldu, çalışayım dedi. Başına gelmedik bela kalmadı ya. Ama evlat işte, atsan atamazsın, satsan satamazsın.
İyi de ama öyle deme abicim. Ne de olsa yine gözünün önünde görüyorsun nasıl iyi mi, sağlığı yerinde mi? Ben ne yapayım abicim? Ölsem cenazemizden haber olmayacak ya.
Ya sana da diyecek bir şey bulamıyorum ama Mehmet. Ya Mehmet, aslına baktığın zaman tabii yani sen haklısın, kalbin senin çok kırılmış ya. Ama işte evlat baktığın zaman. Ne yaparsa yapsın evlat ya. Elinde sonunda elini uzatacaksın. O da öpecek, olay kapanacak ya.
Fehmi sen bir 15 dakika dükkana bakabilir misin abicim?
Bakarım tabii ya.
Tamam. Bir dakika.
Sen konuşmaya mı gidiyorsun çocukla? Nereye gitti bu?
Yani Sami abi şimdi kesin höşmerim yok mu yani sende?
Yenge vallahi Emine kaç defa alacağım. En az 20 kere tekrar ettim. Yok. Bunlar yok. Bunu yapmıyoruz biz onu.
Ama höşmerim de olmalı bence burada.
Ya onun yerine kejgül verdim işte. O daha güzel.
Tamam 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 yeter ya. Keşküldür, höşmerdir.
Heh.
Bırakalım bunları.
Değil mi?
Ne diyorduk?
Vallahi bir şeyler diyordun ama.
Ha dikkat et. Sami Usta dikkat et. Mahallede vay babamcılar türedi. Bunlar insanı hemen çarpıyorlar.
Dikkat et cüzdanına, çarparlar, senin cüzdanın değerlidir.
Ne dedin sen, ne dedin?
Ne dedim? Ne dedim ben ya?
Yo, bir şeyler türedi dedin mi?
Vay babamcılar.
Vay babamcılar mı?
Vay babamcılar, evet.
Bu ne, o ne oluyor be?
Şimdi Sami Usta şöyle bir şey vay babamcılar. Şimdi geliyor sana mesela, selam verecek sana, diyor ki ooo Sami Usta ne yapıyorsun be ya diyor sana, sen de ona aynı be ya derken o sırada hop cüzdanını alıyor.
Vallahi mı?
Vay babamcılar.
Evet.
Vay babamcılar.
Evet.
Rıza, azıcık da benimle konuşsana, hiç benimle konuşmuyorsun ha.
Ha pardon, pardon sevgili halkım. <laughs> Nasılsın görüşmeyeli kahvaltıdan beri?
Çok iyiyim.
Değil mi?
Öyle hoş oldu. Yalnız ya Rıza, biz böyle arada hep dışarı çıksak olmaz mı böyle baş başa ikimiz? Böyle güzel olmuyor mu yani? Böyle dışarı çıksak, gazinoya gitsek, balık yesek, ne bileyim bir sanatçı falan dinlesek. Hoş olur.
Ama sevgili halkım, şimdi ben üniformayı çıkarınca ben de sizin gibi bir halkım. Ve memur maaşıyla nasıl olacak gazinoya gideceğiz da, eğleneceğiz da. Nerede bizde o para?
Ya ne bileyim böyle polis evi olur mesela ha. Polis evine giderek.
Değişiklik olur yani.
Değişiklik olur. <laughs> Lafı ağzından al.
Olmaz işte. Olmaz işte. Değişiklik olmaz. Benim için değişiklik olmaz. Ben karakolda zaten sepet kafalı Selahattin'i görüyorum, Yusuf'u görüyorum. Dünya kadar polis görüyorum ben karakolda. Polis evine gittiğimiz zaman benim için bir değişiklik olmayacak. Orada dünya kadar polis göreceğim. Bak ne kadar hızlı konuştum. Polis deyince ben darlanıyorum.
He.
Başkomiserim.
Ay bismillah.
Polis dedi, polis geldi.
Başkomiserim.
Polis, polis kaç. He.
Başkomiserim benim cüzdanımı gördünüz mü ya? Dün ben çıkarken karakolda unutmuşum herhalde. Şimdi bulamıyorum, sizde mi?
He.
Görmedim Selahattin. Senin cüzdanını görmedim ben.
Başkomiserim nerede o zaman bu cüzdan? Cüzdanım yok benim.
Aç. Nerede acaba? Nerede senin cüzdanın? Nerede çarptırdın onu? Ha?
Yok başkomiserim ben çarptırmadım ya, eminim ben çarptırmadım cüzdanımı falan.
Bir düşün bakalım. İyi düşün. Düşün düşün. Düşün Selahattin düşün. Biliyorum senin için zor bir iş. Düşünmek eylemi senin için çok zor ama bir gayret et, düşün bakalım. Nerede çarptırdın onu acaba? Vay babamcılar olmasın sakın.
Ya yok başkomiserim. Dün ben eve gidiyordum, bir tartışma oldu. Onları uyardım o kadar.
Elini kolunu indir. Benimle konuşurken elini kolunu indir.
Özür dilerim başkomiserim.
Tartışma oldu. Demek ki tantanacılar.
Kim başkomiserim?
Tantanacılar.
Tantancılar mı?
Tantan değil. Tantanacılar.
Ha.
Evet.
Bunlar farklı mı?
Bunlar farklı.
Vay şeycilerden.
Anlaşıldı. Vatandaşı uyarmanın zamanı geldi.
Aa, helal. Vallahi helal. Evet, tam zamanında.
Selahattin yürü. Beni takip et.
Peki başkomiserim. Afiyet olsun yenge.